Minecraft'ta kutup ayısının karşısına tilki çıkarsa hemen ona saldırıp öldürür. Bugün dört adet parkur hazırladım. Bir tarafta kutup ayısı, diğer tarafta tilki olacak. Bakalım kutup ayısı zeki olup tilkiyi öldürebilecek mi? Evet arkadaşlar, kutup ayısı zeka testine hepiniz hoş geldiniz. Bakalım kutup ayısı ne yapacak? Hop oley! İkinci parkurda sağ tarafta buz, sol tarafta ayaklarını yakacak bir blok var. Bakalım ne yapacak? Tilkiyi koyduk. Evet, buzdan geçti. Vurdu. Bir tane daha vuruyor. Aşağı düşürdü tilkiyi. Üçüncü parkurumuz çok zor çünkü ateşlerin içinden geçmesi lazım ayımızın. Like atıp abone olanların yeni telefonu olsun amin diyor arkadaşlar. İnşallah sizin de yeni telefonunuz olur amin diyorum ben de. Tilkimizi de böyle koysak bakalım geçebilecek mi? Aa, <laughs> ateşlerin içinden geçemiyor. Bu parkuru başaramadın ayıcık. En zor yerdeyiz çünkü buradan zıplaması gerekecek ayımızın. Ayı hadi oğlum zıplarsın. Hadi. Lan ne oluyor lan? Oğlum nereden geçiyorsun sen? Oha!